NEYSEMA Ney Atölyesi'nden herkese kucak dolusu selamlar. Değerli arkadaşlarım, iyisinizdir, sağlıktasınızdır inşallah. Bu dersimizde Segah Peşrevi'nin ikinci hanesini hem solfej olarak icra ettik hem de bir, hiç bilmeyene göre üfledim. İki, bilip de tavırsız üfleyenler için çektim. Mesela hemen eserimizin ikinci hanesini ele aldığımızda hemen ekrana getiriyorum. Ekranda diyor ki görmediğimiz birkaç nota var. Mesela 3 tane notayı kuyrukla birbirine bağlamış, başına da 3 yazmış. Bunun adı üçleme. Hatta bundan ikinci hanede 2 tane var. Bunu nasıl okuyacağız? Bunun okuması çok basit. Normalde çok karışıkmış gibi görünür. En sık takılan notalardan da birisidir. Bunu bir vuruşa sığdırmamız gerekiyor. O 3 tane notayı. Nasıl yapacağız onu? Mi, re, mi. Yani hepsini biri 3'e böldüğümüzde 3.33 diye gider. Yanılmıyorsam. Şimdi ben bunu şöyle yapacağım. C, B, C, C, B, C yaptığımda hepsini ortak olarak sığdırıyorum. Mesela mi, re, mi, C, B, C, mi, re, diğerine fa, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, fa gibi. Bunun o olduğunu bilin. C, B, C. Sonrasında ikinci hanenin yani 7 nolu satırın sonuna doğru geldiğimizde mi notasının önünde diyez işareti var. Bu diyez işareti ne demek? Mi nasıl üflenecek? Buradaki mi. İlk defa görüyorsunuz bunu. Hemen onun nasıl üflendiğini gösteriyorum. Şimdi mi buydu. Mi diyez de bu. Yani fa natürelle aynı şekilde. Aynısı, sadece isim farklı. Fazla da bir fark yok. Yani mi diyez dediğimizde bu notanın olduğunu bilin. Yani hangisi şu? Bunu bilin. Ondan sonra 8 nolu numaraya geçtiğimizde 8 nolu numarada yine aynı mi diyez var. Mi diyezden sonra aynı o mavi ile kare içine aldığım ölçü, yani bir ölçü demek. O ölçüde eğer natürel işareti olmasaydı o kırmızı oklu mi'de yine mi diyez olarak okuyacaktım. Ama diyor ki ben diyor mi diyezden kurtulmak istiyorum. Kurtulmak için de o natürel işareti önüme aldığımda ben mi olarak eski halime dönüyorum. Yani normal mi'ye dönüyorum.
Bunu da öğrendik. Sonrasında yine 8 nolu satırımızın ikinci ölçüsü, yani kırmızıyla kareye aldığım alanın içinde bir yuvarlakla bir perdeyi yuvarlak içine almışım. O da fa notası. Normalde o ölçüdeki, yani tüm ölçülerde üflenmesi gereken fa bu. Çünkü niye? Orada fa çizgisinde fa diyez işareti var. Yani bütün fa'lar bu şekilde olacak diyor. Ama önüne natürel işareti aldığında fa natürel oluyor. Fa natürelinde şekli bu. Böyle üfleyeceksiniz. Sonrasında ikinci hanede daha anlatmak gereken bir şey yok. Hemen videomuza devam edelim. Solfejimize geçelim. Solfejden sonra güzel pratik olarak üfleyeceğiz.
Si, sol, fa, fa, re, mi, re, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa, sol, la, sol, fa, si, la, sol, la, sol, fa, mi, fa, fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi, mi, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, re, mi, re, es, re, mi, re, mi, fa, sol, la, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, fa, sol, fa, mi, re, do, mi, sol, fa, mi, mi, re, re, do, re, mi, re, do, si, la, si, re, do, si, mi, re, do, re, do, re, do, si, la, si.
Şimdi solfejimizi bitirdik. İkinci hanemize geçelim. İkinci hanemizde nasıl başlıyor? Si, sol, fa. Yavaş yavaş üflüyorum.
Şimdi burayı biraz tavırla, süslemeyle biraz kendine getirelim. Nasıl yapacağız? Şimdi si, sol, fa, si, sol, fa. Burayı böyle de alabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Üçlemeleri nasıl üfleyeceğiz? Bakın. Orada si'yi nasıl aldım? Si'yi böyle aldım. Bak. Niye? Diğer türlü çatlayabilir böyle yapsam. Çatlama ihtimali çok yüksek böyle. Ama böyle glissando aldığımda çatlama ihtimali düşer. Aynı zamanda alttaki notaların ezimiyle oluşan bir tat da meydana gelir. Yani si, la, sol. Şimdi la, iki tane la vardı bakın. Bunlar çift sesler. Nasıl Neva'nın da çift sesi olduğu gibi böyle de var. Bu da la'nın çift sesi. Sonra bir de sol var. Bunlar çift sesler. Yani üst perdelerde ben sesleri çatlatmamak için direkt normal gerdaneye sol değil de buradaki solden alıyorum. Tiz solden, yani şu şekilde. Si, la, sol. Diğer türlü nasıl yapabilirim? Böyle. Böyle flütümsü oluyor. Aynı şey bakın. Si, la, sol. Bu da aynı şekil. Hiçbir farkı yok. Ama çatlatmamak için ben la ile solü buradan alıyorum. Sizin takdirinize kalmış. Böyle daha lezzetli. Si, la, sol, la, sol, fa, mi, fa. Bakın oraya nasıl üflüyorum. Hemen mi diyeze geçiyorum. Sonrasında 8 no'ya geçtiğimde es, fa, mi, fa, sol. Mi'yi kendine getiriyorum.
Bakın. Re, do, re, mi, re, do, si, la, si. 10 numaraya geçiyorum. Eser böyle. Tavırlı üflemek de böyle. Artık süslemeler sizin takdirinize kalmış. NEYSEMA Ney Atölyesi'nden herkese kucak dolusu, kulak diyorum, kucak dolusu selamlar. Arkadaşlar sıfırdan Ney Dersi serim oynatma listemde var. Oynatma listeme baktığınızda sıfırdan başlayan bir kişi için yeterli düzeyde videom var. Bu 14. videom olması lazım. Ney Dersi 14. İyi seyirler, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açık tutun. Kendinize iyi bakın.